I think the girls with their nails done now.
Herkese merhaba, herkese selamlar. Yeni bir videomla yine sizlere baş başayız arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusunda kripto paralarındaki bu yeşil görünümlü olan yükselişlerin sahte mi olduğunu ve büyük düşüşün hangi olaydan sonra tekrardan meydana gelebileceği konusunda sizlere büyük bilgiler vermek istiyorum. Lütfen bu videomu izlemeden herhangi bir yatırımda bulunmayın. Ona göre de hareket etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, değerli yorumlarınızı ve beğenilerinizi atmayı da unutmayınız. Şimdi hep beraber videonun detaylarına geçelim. Kripto para piyasası bu çarşamba günü sabah erken saatlerden itibaren birer hareketlilik olarak, yani yuk-, yukarı yönde hareketlilik olarak devam etmektedir. Yani baktığımız zaman Binance U S D dışında diğer hemen hemen bütün kriptoların yükselme yönünde olduğunu ve yükselişlerin devam ettiği gibi görülüyor şu an için. Yine baktığımız zaman CoinMarketCap'te arkadaşlar sekiz yüz yirmi milyar dolar civarında paranın olduğunu ve bu bir iki gün içerisinde de yüzde dört nokta yirmi sekiz civarında CoinMarketCap'e paraların girişinin olduğu görülmektedir. Yine Total ikiye baktığımız zaman altcoin'lerde de herhangi bir olumsuzluk görükmemekle beraber yukarı yönde para girişi olduğu buradan da görülmekte ve izlenmektedir. Yine canlı olarak baktığımız zaman Bitcoin'lerde, yani kripto paralarda herhangi bir ters bir durum yokmuş gibi yükselmelerin her tarafın gördüğünüz gibi yeşil oranlı olarak yükselmelerini görüyoruz. Bitcoin'in dominansı yüzde otuz yedi nokta yetmiş beş gibi görünüyor ve günlük baz olarak, yani saatlik baz olarak da yüzde dört nokta altmış sekiz civarında bir yükselme olduğunu görüyoruz. Daha dünler, dün, dün arkadaşlar on altı bin beş, şey, on beş bin beş yüz civarlarına kadar Bitcoin gerilemişti. Hafif bir toparlama evresine girdi. Ethereum'da da yine yüzde altılık bir seviyede yükselişlerini görüyorsunuz. Onun dışında kripto paralı borsalarında her tarafta yeşil ve yükselişler olduğu görülmektedir. Arkadaşlar bu aralar piyasada neler yapmamız gerektiği yönünde belli bir kendi fikir ve görüşlerimi sunacağım. Bunların hiçbiri arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerimi ve fikirlerimi sunuyorum. Bunları da bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Ben bu yeşilliklerin yani genelde günlük olarak alsatlar yaparaktan kripto para piyasasını bilenlerin kar edebileceğini yönünde düşüncelerim var. Çünkü uzun yatırım olarak şu an için yine ben bir düşüş bekliyorum kriptolarda. Bunun nedeni de videomun biraz ilerli safhalarında size anlatmaya çalışacağım.
Kriptolarda arkadaşlar bu yükselişlerde, yani düşüşleri biz krizleri fırsata çevirmeyi diğer videolarımda da öğrenmiştik. Bu yönde yine devam etmeye çalışınız arkadaşlar. Günübirlik, yani düşüşler ol, ol, olacağı zaman, mesela şu an yükselişlerin olduğunda yani bunu dipten almaya çalışın. Düşüşler olacağı zaman yine paramızı elden çıkarıyoruz. Ne diyorduk? En iyi para cebimizdeki para diyorduk. Ona göre düşüşler olduktan sonra tekrar alttan alarak da mesela dün ve ondan önceki gün satış yapmış olsaydık düşüşlerin olduğu zaman bu yükselişlerde karlı bir şekilde alıp yükselmiş ve kar etmiş olabilirdik arkadaşlar. Yine baktığımız zaman kripto para piyasalarında ben sizlere kötü haberin neden olduğunu söyleyeceğim. Yani buradaki düşüşler neden kaynaklanabilir, neden olabilir? Bunları yavaş yavaş sizlere dile getirmeye çalışacağım. O yüzden biraz temkinli olma yönünde fayda var diyorum arkadaşlar. Rubin kriptoya sataşmayı sürdürüyor diye bir haberimiz var arkadaşlar burada. Borsalar yalan söylüyor diyor. Çünkü düşüşlerin yani tekrardan başlayacağı yönünde kendi görüşlerini dile getiriyor. Yine bir F T X'i batıran S B ailesinin Bahamalarda yüz yirmi milyar dolarlık mülk aldığı da söylenmektedir. Yani bunlar arkadaşlar mesela F T X'in krizinden dolayı düşüşlerin olacağını görerekten satışlar yapabiliyorlar. Tekrar dipten alışlar yapabiliyorlar. Onun için genelde büyük yatırımcılar, balina dediklerimiz, o milyarder olan insanlar burada paralarına para kazanırken bu işi hiç bilmeyenler arkadaşlar yavaş yavaş para kaybetmeye de başlıyorlar arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemeden geçmek istemiyorum. Onun için arkadaşlar piyasaları güzel bir şekilde ta- takip etmemiz gerekiyor. Onun dışında gerçekten sıkıntılı günler kripto paraları kapısına gelmiş durumda. Şu an tekrar yükselişler gördüğünüz gibi görünüyor. Ama lütfen dikkat edin. Bunun nedenini de şimdi sizlere anlatacağım arkadaşlar. Kripto piyasaları yeni bir iflas eşiğiyle düşüşle başlamıştı hafta içinde. Ve bu toparlanma yine oldu ama büyük bir tehlikenin olduğunu sizlere söylemeden geçmek istemiyorum. Investing nokta com'un haberine göre kripto para piyasaları bugün de negatif seyrine devam ediyor demişti. Ve toplam piyasa değeri de dün yedi yüz altmış milyar dolara kadar geriledikten sonra fon girişlerin zayıf kalmasıyla kripto para piyasaları değer kaybetmeye devam etmişti. Ve şu an yavaş yavaş toparlama yaparaktan sekiz yüz yirmi milyar dolar civarına kadar çıktı. Fakat kripto para piyasaları bu hafta tedirgin eden olay büyük kurumlara likidite sağlayan şirket olan Genesis'in henüz likidite açığını kapatacak yeterli fonu bulamaması arkadaşlar. Bugün gündeme yansıyan gelişmeler Genesis'in son olarak büyük borsa kriptosu olan Binance'ın fon talebinde bulundu. Ancak en büyük kripto para borsasına olumsuz yanıt aldı arkadaşlar. Bu gelişmenin ardından Genesis'in iflas başvurusunda bulunacağı bir söylentileri artmaya başladı. Ve bunun tedirginliği olaraktan kripto para borsası düşmeye başlamıştı. Yine dediğimiz gibi arkadaşlar sol gösterip sağa vuruyor veyahut da sağa gösterip sol vuracağı gibi tehlikelerle karşı karşıyayız.
Genesis yönetiminin iflas konusunu şu an gündemde olmadığını söylemesine rağmen kısa vadeli yükümlülüklerini yerine getirecek fonu henüz bulamaması piyasaları endişelendirmeye devam ediyor. Diğer yandan Genesis'in olası bir iflası bazı kripto şirketlerin teminattaki kripto varlıklarının tasfiye olma riskini beraberinde getirdiği için varlık fiyatları baskılamaya devam edebilecektir arkadaşlar. Yani ileride herhangi bir tehlikenin olup olmadığı yönünde olumlu bir tavır yok. Bu olumsuz ortamda Bitcoin dün arkadaşlar on beş bin beş yüz seviyelerine kadar geriledi. Şu an gördüğünüz gibi on altı bin beş yüz seviyesine kadar çıktı. Gün içinde işlemde yönünü aşağıya doğru da çevirebilir, yukarı doğru gidebilir diye görüyoruz. Ama büyük ihtimalle dediğim gibi biraz paraya, piyasaya para sokaraktan insanları yine buraya çekmeye çalışacaklardır. Ben bu yönde beklentilerim var. Ama arkadaşlar baktığımız zaman da ben ileri günlere sıkıntılı günler gelebilir diye temkinli olmaya herkesi çağırıyorum. Dediğim gibi günlük karlarımızı alıp sataraktan bu yönde ilerlemeye devam edebiliriz diye düşünüyorum. Yani yatırımcıların arkadaşlar gün içerisinde para girdi çıktılarına, CoinMarketCap'teki paranın eğer artışlar yönünde hareket ediyorsa ona göre şu an için yatırımlarını devam edebileceklerini, bu CoinMarketCap'te sekiz yüz yirmi milyar dolar civarında olan paranın düşmesiyle paraları tekrardan nakite çevirekten karlı bir satış yapmış olabilirler. Onun dışında yine dört yüz altmış civarında da Total ikide alt kriptolarda paraların olduğunu görebiliriz. Yukarı yönü de görünebilir. Yani bunları yakından takip etmelerini istiyorum günlük yatırımcıların. Ona göre temkinli davranmalarını diliyorum. Yani az önce bahsettiğim gibi para durumları her an her şey olabilir, değişebilir. Bir iflasın gelmesi pek çok kriptoların daha da hızlı seviyelere düşmesini sağlayabilir. Zaten yatırımcılar korkak şu an. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Paralarını çekip çekmeyeceği yönünden de kararsızlar. Ama dediğim gibi burada bir tuzak olabilir. Lütfen tuzağa düşmemeye çalışalım. Baktığımız zaman herhangi bir olumsuzluk gibi şu an görünmüyor. Ama kötü bir haberin gelmesiyle tepetaklak aşağı inebilir. Bu durum en çok dediğim gibi milyarder adamlara ve o balina etkisi yaratan kişileri yarıyor. Maalesef bizim insanlarımız genelde bilinçsiz olarak hareket ettikleri için zarar etmekten de kaçınamıyorlar ve kısa vadeli yatırımlarla, ihtiyaçları olan paralarla bu işlere giriyorlar. Gerçekten piyasada yaşam koşulları, alım güçleri azaldı. İnsanlar paralarına biraz da bu yönlerde paralar kazanmak için giriyorlar ve maalesef kısa yatırımlarla, gerekli paralarla oynadıkları için de pek çok yönden zarara uğruyorlar. Lütfen dikkatli hareketler etmekten kaçınmayalım. Para giriş çıkışlarına, herhangi bir terslik olup olmadıklarına, dediğim gibi piyasaları kontrol ederek, haberleri, kripto para haberlerini takip ederekten ona göre kendilerini hazırlamalarını dile getiriyorum. Lütfen bu yönden dikkatli olmaları yönünde de tavsiyelerde bulunuyorum arkadaşlar. Bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Umarım sizlere yani faydalı bilgiler verebilmişimdir. Bu hafta sonu yani bu kripto paraların dışında özel bir video yayınlayacağım. Çünkü belli bir zamandır sizlere uzak kaldım ve bu uzak kalmamın sebebini ve bu bir haftadır dönüşümdeki düşüncelerimi hepsini sizlere dile getirmeye çalışacağım. Ayrı bir tarzda bir video olacak. Bu videomu da lütfen kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz lütfen değerli yorumlarınızı, beğenilerinizi atın. Kanalıma abone olmayı ve diğer arkadaşların da kanalıma abone olmasını da tavsiye ederseniz, yardımcı olursanız sevinirim. Yine bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.